Selam millet, Sosyal Gamer'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Issız Ada'nın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen oyunuma giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu sandıklara ne oldu derseniz, kaydı başlattım bir kere, çok şaşırdım. Ne oldu bu sandıklara ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama sandıklar böyle olmuş. Sandıklar neden böyle oldu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. elli burada demir külçelerimiz kalmış. Hemen bunları koyalım. En son ne yapmıştık sizlerle? En son bir tavuk çiftliği yaptık. Ve buğday tarlasını yaptık arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle iskele yapacağız. Ama ilk önce şu yumurtaları almak istiyorum. Yumurtaları atalım. Hiç çıkmadı. Sağlık olsun. Bugün sizlere iskele yapacağız arkadaşlar. Güzel bir iskele. Denize doğru açılan iyi bir iskele. Çitlerle kenarlarını kaplayacağız arkadaşlar. Çitim altı tane var. Hiç çubuk yok. Biraz çubuk yapalım çit için. Bu fazla oldu. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bu çitlerle e, iskelenin kenarlarını kapatacağım. Tamam, bu kadar da şey olsun. İskelenin e, tabanı olsun. Ağaçlarımızdan birisi büyümüş. İskeleyi nereye yapabilirim? İskeleyi şu tarafa yapmak istiyorum. Hatta şurası güzel. Şurada bir balkaba var, onu fark ettim arkadaşlar. Şöyle kenarlarından biri çit olsa. Tamam. bir, iki, üç. Tamam, böyle güzel oldu. Bu kadar yeterli değil. Biraz daha gidelim. Şöyle. İyi, tam hizada oldu. Arkadaşlar bir de size bir şey söylemek istiyorum. Artık seslerim boğuk gelmeyecek. Yani sesim her zaman boğuk geliyordu ve hiçbir şey anlaşılmıyordu. Ses sorunu hallettim arkadaşlar. Artık sesim size gayet net bir şekilde gelecek ve cızırtı olmayacak videolarda. Ses ayarlarını yükselttim ama bu sandıklara ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Yani şuradan ağaç, e, odun alacaktık. Bu sandıklar ne oldu acaba? Bir fikri olan varsa söyleyebilir mi? İyi olur arkadaşlar. Ne, ne olduysa ben de bilmiyorum. Sandıklar hakkında.
Şurayı tamamlarsak şu ortayı da tamamlayalım. Güzel bir iskele, balık tutarız. Biraz da uzatalım. İskelemiz güzel görünsün şöyle. İki sıra daha. Tamamdır. Şimdi kenarlarını çitlen çevirelim. Üstlerine meşalelerle koyalım arkadaşlar. Aydınlık, güzel. Ee, bir çit, e, iskelemiz olsun. Ses sorunu hallettiğime çok sevindim. Yani sesim çok kötü geliyordu arkadaşlar. Yani bayağı bir kötü geliyordu. Artık bu, bu sıkıntıyla karşılaşmayacağız. Seslerim size gayet net gelecek. Ama bu sandıklara ne oldu? Bilen biri varsa söylesin arkadaşlar. Sandıklara ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç ağacımız kalmadı. Şuradan biraz ağaç keselim. Bu inekler nasıl ses çıkartıyor ya? Şu ağacı bir indirmek istiyorum aşağıya. İndirelim güzelce ağacı. Tamamdır. Şu ağaca dikelim. İyi, ağaç ormanlık alanımız güzel. İnekler nasıl ses çıkartıyor öyle, korkutucu ya. İskelemizi tamamlayalım. Tamamdır. İskele tamamlandı arkadaşlar. Böyle duracak. Nereye koyabiliriz? Bir tane şuraya, bir tane de şuraya koyalım. Bitti. Evden gidip meşale yapalım. Büyüyen, aa, bir tane buğday büyümüş. Güzel. Hiç açıkta kalan var mı? Yok. Şu havuçta da büyürse güzel olur. Çünkü havuç çiftliğini bayağı bir genişletmek istiyorum. Bu sandıklara ne oldu böyle? Hiçbir fikrim yok. Acaba ne oldu bu sandıklara? Niye renkleri böyle oldu? Çok yemeğimiz var ya. Bu kadar yemeği ne yapacağız? Yemekte hiç sıkıntı çekmiyoruz. Şunu da şuraya koyalım. üç çift. Elmalar üstümüze dursun. Tohum. Tohum burada. Biraz meşale yapmak istiyorum. Şu meşale, meşaleler bur-, şurada. beş tane buradan. beş tane de buradan meşale alayım.
dört tane de odun alayım. Tamam. Şu ikisini çubuğa çevirdikten sonra şöyle. Şöyle kırk tane meşale bize yetecek. Akşam olmuş ama uyumamız lazım ilk önce. Şimdi bu bölüm iskele yaptıktan sonra ne yapacağız? Bu bölüm evet güzel bir soru. İskele yaptıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Ona önümüzdeki zamanda da karar veririz. Şu ağacı indirelim. Tamamdır. Sonra şu ağacı da indirelim. Yine sesi çok korkutucu ama ya arkadaşlar. Yine sesi cidden bayağı bir korkunç geliyor. Balta kırıldı. Tohum düşmeyecek mi ya? Tohum yok. Tamam geldi. Ektik. Gidelim şurayı meşalelerini tamamlayalım iskelemizin. Nereye koymuşuz? Şuraya. En son nereye koymuşuz? Buraya. Sonra buraya. En sonunda buraya. Şu karşıda bir ada var. Ama şuradaki ada daha yakın. Oraya bir köprü yapacağım ileride arkadaşlar. Köprü iyidir. Bu bölümde ise bir möntar çiftliği kuracağım arkadaşlar. Möntar iyi. Yine bir susar mısın? Möntar çiftliği de arkadaşlar. Ee, möntar ne kadar var? Heh, iki tane, iki adet möntarlarımız var. İnek oluyor herhalde büyük ihtimal. Şunları alalım. Çitimiz var mı bizim? Çit. Üç tane çitimiz var. Yetmez ama birazcık şundan yapalım. Şöyle bir dakika. İlk önce bir çit kapısını halledelim. Çit kapısını halledelim. Sonra şöyle bir çit yapalım. otuz altı tane çit yetmez. Ama yapacak bir şey yok. Ağaçların büyümesini bekleyeceğiz. Bu ineği de ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz elma yiyelim. Tamam, şimdi çiftliğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Büyük oldu. Ormanlığa giriyor arkadaşlar. Biraz keselim şöyle.
Şuradan da aldık mı? İki tane çit eksik kaldı. İki çit eksik. Şuradaki elmayı alalım. Fidanları toplayalım. Tamam. Ağaçların büyümesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu fidanı koymak istiyorum. Şunu şuraya koyalım. Çit kapısı. Yani bir tane zaten çit kapısı koyacaktık. Bir dakika. İki tane, üç. Bir tane eksik ya tahtalardan. Oo, oraya bir güvenlik koymamız gerekli. İnek oraya basarsa arkadaşlar eziliyor orası. Bildiğiniz gibi. Buraya koymayacağım, hayır. Şurası eve doğru bakarsa güzel olur. Ama arkadaşlar ses sorununu düzelttiğim için bayağı bir mutluyum. Ses çok itici ve yani boğuk geliyordu. Artık bu kendi sesim. Kendi sesime artık alışın. Çünkü o ses yok artık. O ses bayağı kötüydü. Ama bir tane buğday büyümüş. Onu da alalım. Şöyle vurduk mu geliyor. Artık seslerim daha kaliteli gelecek. Ayarlardan hallettim bu işi. Hiçbir yerden bulmadım arkadaşlar. Kendim buldum. Şunu şuraya koyalım. Daha möntarların zamanı değil. Möntarlar şurada dursun. Açalım kapımızı ve kazmaya başlayalım. Ben bir sıra aşağısını yaparım arkadaşlar. Bir sıra aşağıda dursun. Daha iyi oluyor. Bu ses sorunu cidden büyük bir sorun olacak diye düşündüm arkadaşlar. Ama ses sorunu bana fazla bir şey çıkartmadı. dört bölüm için sizden özür dilerim. Yani dört bölüm boğuk bir ses ile karşı karşıya geldiniz. Artık videolarımız daha iyi bir kalitede olacak. Görüntü kalitesini daha da arttırmaya çalışacağım. İleride webcam de olabilir farklı serilerde. Bu ilk serim arkadaşlar. Daha acemilik var üstümde. İleride bakacağız. Havucumuzun biri büyümüş. Güzel. Onu alalım. Şöyle. üç havuç verdi. Güzel. Bunu büyüteceğiz. Şimdilik buğdaylardan idare edeceğiz. Sonra havuçlar büyüdü mü onu zaten bizi doyurur. Diğer yere gitmek istiyorum. Diğer adaya. Oradaki almadıklarımı alacağım. Hop. Suya atladık. Şurada bir inek daha var. Güzel. Orada bir ağaç keseceğim arkadaşlar. Ya da şuradaki çitler alsam yeter ya. Ya da dur, adayı iyice bir sömüreyim. Tamamen.
Arkadaşlar suyun altındaki karpuz ve bal kabaklarını görüyorum. Şurada bir tane karpuz var. Bal kabak ve karpuzları görüyorum ama onları almıyorum. Gerek yok şimdilik. Bu sandıklar ne oldu böyle? Fikri olan var mı ya? Sandıklar değişmiş iyice. Şuradaki şeyleri de alalım. Çitleri de alalım. Çit bize lazım. Tamamdır. Sandıklar kafayı yedi arkadaşlar herhalde. Kendi kendine değiştiler. Şunları da alalım. Adayı tamamen bir sömürelim son kez. Oo, düştük. Burası ben dere diyor ya. Arkadaşlar videolar yirmi beş dakika gelecek. Hafta sonu daha fazla gelebilir. Şuna da alalım. Hafta sonu özel olarak iki video, ee, artı otuz dakikalık videolar olabilir. Şu an kesin bir şey söylemiyorum, söylemek istemiyorum. Ama ses sorunu düzeldiği için yani gayet mutluyum ve keyifliyim arkadaşlar. Ses sıkıntısını hallettik. Artık kendi sesim geliyor. Tam yetti, tam yetti, güzel. Tüm adayı sömürdük böylelikle, böylelikle. Şimdi eve gitme zamanı. Ağaç kesmemize gerek yok, zaten çit aldık. Evdekiler de büyümüştür. Belki de. Şimdi buradan yüzmeye başlayalım karşıya. Fazla bir mesafe yok gibi adalar arasında. Hemen hemen yok. Buraya bir köprü çekeceğim. İlk önce adayı bir düzleyeyim. Şöyle güzel bir, e, meşe ağacı tahtasından. Şurada bir bal kabağı var. Fark ettim arkadaşlar. Ama onu almak istemiyorum. Evde zaten var ve şu anlık bir işime yaramıyor. Büyüyen... Bir dakika. İlk önce eve gidip üstümüzü bir boşaltalım. Ivır zıvıra. Ivır zıvır. Ivır zıvır. Al, al, al. Şunu da yok, bu zümrüt bloğu madenlere girer. Şunu da al, şunu da al. Şunu da al. Yok, bu da madenlere giriyor. Şöyle. Yumurt, yumurtalar, e, tavuklardan bir yumurtladı arkadaşlar. Hmm. Sonra şu şurada, bu burada. Tüm ağaçları topladık gördüğünüz gibi. Bu da burada dursun. Balkabağı tohumları, tohumlar kısmında.
Şunları ıvır zıvır. Buraya toprak falan koyduk mu? Ç-, e, çubuk, toprak falan. Burada yok. Güzel. Hemen gidip, e, inek çiftliğimizi halledelim. Tam olarak inek mi möntar yazıyor da. Şimdi burayı aydınlatalım arkadaşlar. Güzelce. Güzelce aydınlattık mı? Tamamdır. Artık ineklerimizi çağırabiliriz buraya. Yumurtadan. Yani çağır yazıyordu orada. Tamam. Gidelim ineklerimizi alalım. O havuç bir daha büyümüş. İki tanecik mi verdin? Neyse. Yavaş yavaş gelişiyor. Şunu da alalım. Bir tohum, neyse, yapacak bir şey yok. Şunu koyalım. Buğdayı buraya koyalım. İki tane güzel. Bu demek oluyor ki, e, tavukları çiftleştirebileceğiz. Çıkmadı. Gelin. Tamam. Burada da yumurta var. Bundan da çıkmadı. Tamamdır, güzel. Çiftleşti bunlar. Tavuklar da. Şimdi biraz elma yiyelim. Yavaş yavaş ada da gelişiyor arkadaşlar. Adayı da yavaş yavaş geliştiriyoruz. Şimdi ne yapacaktım? Heh, möntarları çağıracaktım arkadaşlar. İnekleri yani. Köylü, ya köylü de var, iskelet de var, güzel. Köyleri daha sonra çağırırım. Şunları alayım. Artık bir şeyler spamlanamaz arkadaşlar. Burası iyice aydınlık. Sadece burada spamlanıyordu. Bildiğiniz gibi. Şuralarda aydınlatalım. Tamamdır. Güzel. İki tane kırmızı ineğimiz oldu. Güzel. Bir balık tutalım ya. Balık avı yapalım. Gidip tavukları bir daha çiftleştirmek istiyorum. Neyse. İki tane. Bir tanesine versem bile şunların ikisi almadığı için almıyor. Şuna versem bile, e, tek başına çiftleşemediği için şu küçük yavruyu doyuracağım. Gel. Tamamdır. Şimdi kırmızı ineklerimizi çiftleştirelim arkadaşlar. İki tane buğdayımız var. Dört taneymiş. Güzel. Şu kırmızı inekler buğdayı da çiftleştirelim. Hadi bakalım. Al sana da verelim. Tamam.
Oo, inekten korktum arkadaş ya. İnekten korkar mı bir insan ya? Şu adayı biraz tıraşlamak istiyorum kenardan. Şu yeşil chest'i zombi kafası olarak gördüm. Gerçekten. Yeşil sandığı zombi kafası olarak gördüm. Kırıldı. Şuradan iki birim götürelim. Şuradan biraz iki birim iyi. İki birim idare eder. Ada biraz genişlesin. Çünkü çok yamuk yumuk duruyor. Şu kumları da alalım. Şurayı da aldık mı? Tamamdır. Güzel. Adamız genişledi. Gidelim materyallerimizi yenisini yapalım. Şuradan biraz taş. Şunu da alalım. Ve çubuklarımızı da alalım. Şunları çubuğa çevirelim. Bir adet balta. Bir adet de kürek yapalım. Şurada yumurta falan var mı? Ha, biri yumurtladı. Nerede o? Burada. Ağaçlardan bir, birisi büyüdü arkadaşlar. Bu güzel oldu. Ağaca ihtiyacım vardı. Şu ağacı oduna çevirelim. Ve fidan düşmesi için vuralım biraz. Düş hadi. Niye fidan düşmüyor ya? Düştü. Tamamdır. O buğdayların birisi büyümüş, güzel. Alalım. Ekelim. Tamamdır. Arkadaşlar belirttiğim gibi e, artık videolar daha kaliteli gelecek. Ses sorununu hallettim.
Ee, seste artık bir bozukluk olmayacak. Yani sesim artık boğuk gelmeyecek arkadaşlar. Yani emin olabilirsiniz. Ayarlardan girdim. Kendim bulduğum bir taktikle, e, yaptım bunu. Şuradaki ağaçta toplayalım. Sesim boğuk gelmesinin sebebini bilmiyordum ama bir ayarla oynadım. Ve artık sesim kendi sesim olarak gelmeye başladı. Ve sesim düzelmesine de gayet sevindim arkadaşlar. Bu benim için iyi oldu. Video artık daha kaliteli gelecek. Oo, bir tohum gelmedi. Arkadaşlar önceki videolar için sizden özür dilerim. Ses bayağı bir kötüydü. Yani hiç izlenecek gibi değildi yani. Ses sıkıntısı bayağı bir büyüktü arkadaşlar. Hep boğuk geliyordu. Sesi açtım mı gel sesi anlıyordum da biraz da cızırtı vardı. Onu hallettim artık. Videolar daha kaliteli bir şekilde gelecek. İleride yeni serilere başlamayı düşünüyorum. Ama hangi oyuna başlayacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bunu siz de karar verebilirsiniz. Size bazı oyunlar söylerim. Bende olan oyunları. Onları oynayabiliriz. Arkadaşlar bu sandıklara ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten. üç buğday. Şöyle bir ekmek yapalım. Bu sandıklara ne oldu arkadaşlar? Bir fikri olan varsa söyleyebilir mi? Yani iyi olur benim için. Hadi be, buğdayları keşke ekmeğe çevirmeseydim. Şu inek, kırmızı inekleri çiftleştirdik. Neyse. Bir balık tutalım. Oltamızı alalım. Balıkçılığa başlayalım. Atılalım. İskeleyi boşuna yapmadık yani. Hop. Bölümde bayağı işler yaptık ama iskele olsun. Kırmızı inek çiftliği olsun. Sonra diğer adaya gittik. Bu bölümde iyi şeyler yaptık. Ses kalitesini iyice düzenledik. Sesi, e, daha kaliteli hale getirdik. Kase geldi. Yok böyle bir şans. Gerçekten ilginç. Neyse arkadaşlar, ben videoyu artık kapatmak istiyorum. Şu buğdayı da alalım. Ama tohum gelmedi. Tohumu da bir kenardan bir yerden bulalım. Tohum. Heh, geldi. Kapanış yapıp videoyu, e, bitirmek istiyorum arkadaşlar. yirmi beş dakika oldu. Söylediğim gibi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.